Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Olumlu İkili videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Olumlu İkili'nin bir, birinci işte bir videosunda Konami P E S oynayacağım. Muhtemelen Barcelona'yı alacağım. Barcelona ile şey yapacağım. Ee, şey yapacağım. Barcelona ile Sapu diye bir takım var, onu yapacağım. Şimdi oyunumuzu çalıyor. Hemen şöyle mobil bir oyun, isteyen indirebilir. iki bin yirmi iki, iki bin on, iki bin yirmi iki, bu iki bin yirmi bir, iki bin yirmiyi de indirebilirsiniz. De bu daha iyi bence grafik sorun şeyinden falan. Ben iki bin yirmi bir oynuyordum. Ondan sonra iki bin yirmi iki geldi. Orada Galatasaray oynuyordum. Burada Trabzonspor oynuyorum artık. Yanlış girdim. Bir dakika. Menajerler çık. Bugün deneme maçı yapmayacağım. Maç rüya takımından yapacağım. Etkinliğe başlayalım. Diyelim. Gir. on gün on dokuz saat kalmış. Bitmesine Tren Werner. Evet, kazanmamız lazım. Ben Trabzonspor'um. Oyun planım böyle. Evet, şöyle çok iki tane efsanevi oyuncum var. Başka bir oyuncu. Eski benimki çok ezik kadro. Alamıyorum çünkü param yetmiyor. Ben çok G P kazandım. G P'lerimin hiçbiri gelmedi. Bilmiyorum niye gelmedi. Bir tane adamla karşılaştım. Messi, Mbappe, Neymar. Şimdi formamızı ayarlayalım. Wessel giyelim. Bunlar da buna giysinler. Başlayalım. Kalecimizin forması değişmiyor. Bir, hadi, hadi başlayalım. Burada bir duyuru verecek.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Starbog Trabzonspor maçı. Süper işte FIFA dün işte, işte Şampiyonlar Ligi'nde Zerigno. Orada Robertson çok güzel ortaya açtı orada kafayla Velfica. Arada Roberto Asena. Velfica. Velfica vurdu, top dışarı kaçıyor. Top dışarı kaçıyor. Çok kötü. Vurdu, çok güzel vurdu ama top dışarıda.
Evet, kaleci Me Minus Slen. Slen. Dalio kafayla. Orada Sandro Cello, Frank Anay. Çok güzel Velfica kafasıyla. Kafasıyla müdahale. Velfica. Evet, şimdi spikerliği bırakmayı bırakacağım. Siz iz, izlersiniz. Ve Belfica çok güzel bir goldü. Yerden vurdu ve gol Velfica. Çok güzel vurdu. Kaleye top gitmiyor Trabzon'un kalesine. Arada Sandro Kello. Evet, Velfica'ya yine orta. Yine gol! Yine gol! Velfica! At, atacağım bunda, acımayacağım diyor Velfica. Kalecimiz üzgün, üzgün, kaleci üzgün. Belfica çaktı. Velfica çaktı.
After sixteen minutes is
Burayı keseceğim çünkü kardeşim yaptı.
number thirteen.
Evet arkadaşlar, çok güzel Roberto Asena ve gol. Belfica'dı. Asist Roberto Asena'dan. Hiç kimse bir sıra böyle bir Trabzon olamaz diyor. Evet, çok. Yine gol Velfica. üç gol Velfica. üç golü Velfica. Dakika bir gol bir. Artık Trabzon'un kalecisi coşuyor. Yeter diyor artık yenildiğimiz diyor. Biz kazanacağız bu maçı diyor. Çok güzel arasını verdi Roberto Asena ve Velfica çakıyor.
Number thirteen.
Bizde acıma yok diyor Velfica. Evet, biraz top girmeye başladı defansa doğru. Müdahale yok. Evet, aldılar. Geri döndü hiç çıkmaya. Orada çok güzel ortası Velfica.
Evet, kaleye vurdu. İki numaralı oyuncumuzdan top dışarı çıktı. Çok güzel golü önledi. İki numaralı oyuncuyu transfer istiyor, transfer istiyorlar. <laughs> Evet, Zigman numarası. Evet, arka direk. Robertson kafayla vurdu. Orada bir kaleci müdahalesi. Çok güzeldi. Elito yine verdi kafasıyla. Götürdü. Arasında ortayı açamadı. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Kalecim neysin sen be? Adamsın. Evet arkadaşlar, kaleci öyle bir şutlar kurtarıyor. İnsanları çok şaşırtıyor. Trabzon taraftarını coşturtuyor. Yine Velfica dört oldu. T S dört R C S sıfır. Artık pes ediyoruz. R C S'li oyuncular pes ediyor. Velfica bu golü affetmiyor.
Goal! After forty-one minutes is number thirteen.
Velfica kayarak attı bir de golü. O kaleci çok kariyerini bitirdi kalecinin sayın seyirciler. O kalecinin kariyeri bitti. Velfica adlı oyuncu oyuncunun kariyerini bitirdi. Evet.
Two added minutes has been indicated.
Yine gol bu sefer Roberto Asena. beş sıfır. Velfica denedi. Velfica direkten döndü ve gol.
Goal! Number nine.
beş sıfır oldu. Ve bitiyor ilk yarı. Evet, kaleciler, bizim Trabzon'un kalecisi çok iyi. Gülerek gidiyor kendi yerine. Artık buranın kalecisi Trabzon transfer etmek istemiyor. Fenaymış. Çok güzel artık. Evet, Velfica Roberto Asena. Bunlar hiç tutmuyor. Bu tur pes etmiş baksanıza. Helito, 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 Helito. Ne yapıyorsun? Evet, hiç çıkmayı. Çok güzel Velfica arasını verdi. Sandro ne yapıyorsun ya? Çok güzel. Foda. Velfica'ya orta geldi. Komik. Ne yapıyorsun diyoruz. Ne yapıyorsun? Roberto Sena Brezilyalı oyuncu.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Velfica götürdü. Velfica salmıyor. Velfica yine arasını verdi. Orada kayma durumu oldu. Evet. Chelsea Villa.
Kalecimiz Chelsea Avila bırakıyor. Chelsea Avila bırakıyor o kalecimiz. Trabzon'un kalecisi Chelsea Avila ben affetmem dedi.
After seventy-seven minutes is number one. Substitution.
Çok güzel oyuncu değiştiriyorlar. Hiç oyuncu değiştiriyorlar ama bu iş komik komik komik. Komik komik komik. Komik komik komik. Komik komik. Komik komik komik. Komik komik komik. Evet arkadaşlar, yine gol attı Sandro Kelcello.
Goal! After eighty-seven minutes is number twenty.
Atamayacak.
Has been indicated.
Çok güzel kurtardı. Velfici arasına verdi. Evet, tekrar gole gidiyoruz. Roberto Asenella. Velfici. Roberto. Gol! Kendi kalesine attı. sekiz sıfır. Evet arkadaşlar, kendi kalesine atıyor. Kendi kalesine. Böyle bir oyun olamaz. sekiz sıfır, sekiz sıfır. Evet arkadaşlar, Trabzonspor sekiz, Starbog sıfır. Yeni bir video daha görüşmek üzere. Hoşça kalın ve aşağıdaki abone olup like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.